Değerli manşet izleyicileri, Edremit İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Yunus timleri şehrin her noktasında uygulama yapıyor. Uygulama sırasında araçlar ruhsat plaka kontrolleri, eğer şayet şüpheli görülen araçlar varsa araçtan indirilerek araç aranıyor. Şahısların üzeri aranıyor. Özlenen görüntüler, devlet halk el ele çalışıyor burada. Şehrin birçok noktasında bu uygulama var. Şu anda burada da bu bölgede de bu uygulamalar devam ediyor. Evet. Değerli arkadaşım oradan bir yaklaştır kamerayı. Ben şöyle kenara alayım kendimi. Özellikle şüpheli görülen araçlar durduruluyor burada. Bakın. Çok sağlıklı, etkili, güçlü bir uygulama var. Edremit'in asayişi ve huzuru için Yunus timleri görev başında. Evet. Değerli manşet izleyicileri, şu anda bir araç durduruldu. Araçta bir arama gerçekleşecek muhtemelen. Ruhsat ehliyet kontrolleri yapılıyor. Üst araması gerçekleşiyor şu anda. Bakın. Yunus timlerimiz görev başında. Edremit'in huzuru ve asayiş için Edremit'in her noktasında hemen hemen bu şekilde çalışmaya devam ediyor. Evet. Halkta büyük bir memnuniyet uyandıran çalışma ve görüntülerle karşı karşıyayız. Genç, dinamik Yunus ekiplerimiz görev başında. Edremit Otogarı'nın tam önünde uygulamalar devam ediyor. Edremit İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Yunus timleri şu anda uygulamaları gerçekleştiriyor. Çapraz uygulama var. Yolun bir alt tarafında ve bir üst tarafında olmak üzere çapraz uygulama gerçekleştiriliyor şu anda. Araç durduruldu bakın hemen. Soldaki aracı alalım. Buraya alalım. Evet. Evet, üst araması gerçekleşiyor şu anda. Ticari bir taksi durduruldu. Evet. Yoğun bir şekilde uygulamalar devam ediyor. Bir tamamlayalım haberimizi. Ben şöyle geleyim. Teknik olarak kapanışımızı gerçekleştirelim. Değerli manşet izleyicileri, sizi iyi ve güzel haberlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Yeni bir bölümde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalınız.